Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bufflanan Tristana oynuyoruz. Tristana'ya ne olmuş? Ekranlarımıza geliyor. Eray da bize anlatıyor.
Evet, Q'un saldırı zaafı bu kadar. Teşekkürler.
Q'sunun attack speed'ini arttırmışlardı hocam.
Aman Allah'ım. Hocam bitkinlik sanki bir tık yani bir tık ama.
Tamam tamam oyna. Oyna oğlum Nocturne. Vur oğlum Nocturne. Vur alıyoruz onları.
Aha.
Aldınız bence. Flash'ı yok oğlum onun. Rex'in flash'ı var daha. Hadi oğlum. Takımım için yaptım ne yaptıysam. Word oluyor. Kanka geçirtme onu ona diyecektim. Vallahi takıma yaradı. Yaptığım semle kanka. Dümdüz yaradı. Botun hiçbir şey yok bu arada.
İyi, biz kill aldık üstüne.
Bu arada ölümcül tempo ile oynamak istedim. Çoğu nişancı tempo ile girilmeye başlandı. Kalistalar, Kai'Sa'lar. Dedim bize Tris'e girelim. Ne olabilir ki? Hadi bakalım.
Q'nun saldırı hızı çok etkiler mi kanka Tristana buff'ını sence?
Yetişebilirim. Etkiler. Bence etkiler. Bir de tempo girdim kanka.
%10.
İyice etkilesin diye. Daha ne yapayım?
Tüm seviyelerde %10 arttı. Q'nun şu an 10.
Bence güzel. Q unutulan bir yetenekti.
Galiba.
Genelde unutuyorlar. Neyini unutuyorlarsa gayet atılması gereken ve açılması gereken bir yetenek. Tabii ikinci değil üçüncü açıyoruz. Bir E, bir W açtım şu anda. Kanka daha atak speed yok. Keskin sağanağımız yok tabii. Onu da unutmamak lazım. Arkadaşlar şu anda ölümcül tempo ile oyunumuzu devam ettiriyoruz.
W kaç saniye?
Hocam dodge'ları gördünüz mü?
Güzel.
İki tane Yasuo Q'su dodge'umuz var.
Güzeldi.
Gördünüz mü?
Görmedim.
Nasıl yani?
Dive.
Kabul.
Hadi. Bu kadardı.
Kandırıldım abi. Teşekkür.
Çar kesemedi hocam.
Neyse, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Artık Android kolunu dinlemiyoruz arkadaşlar. Çünkü Android kolunu görüyorsunuz. Yok. Bilmiyor. Oyunu bilmiyor yani.
Kanka bak sen 500 tane hatalı kol veriyorsun. Ben bir tane hatalı kol veriyorum.
Yok bir tane değil. Kaç yüz bin milyar tane de.
Milyon tane verdik mi ya? Oldu mu o kadar?
Milyar tane abi.
Vay arkadaş ya.
Kaç tane sıfır var bak.
Milyon.
Yani
Ben öyle bir sayı duymadım. Yani o kadar bilgim yok.
var var.
Çoktur milyon.
O galiba 52.
Bir, nereden baksan 30 sıfırlı falandır yani milyon.
52 tane sıfıra milyar deniliyor.
Anladım. Kaynak? Kaynağı görebilir miyiz?
Hatta
Sarı dolar yer miyiz kaynağı görsek?
55 tane de kanka milyar diyorlar.
Anladım.
Milyar.
Sarı dolar yedir mi bu kaynak bize?
Hayır.
Hocam o Ignite ölmeli. Lan bu.
Ölmedi. Dalacağız. Q geliyor. 2, 1.
Hocam benim W geldi. Yuumi ne ara gitti Yuumi?
Oo, da anlamış o da öleceğini.
<laughs> Ey nereye kayboldun diyor Tristana. E fullüyoruz sonra Q fullleyeceğiz arkadaşlar. W zıplamak dışında pek bir şey getirmiyor bize. O yüzden W fulllemiyoruz tabii ki. Önce E sonra Q fullüyoruz. Yani aslında bir yandan yeni Tristana 13 levelde çok daha güçlü olacak önceki Tristana'ya göre.
Aslında bu seviyede de güçlü. Çünkü hepsi taban %10 arttı kanka.
Yani hep daha güçlü.
Ha, şu an hani hiç aslında da, Q'ya vermeden ikinci seviye gibi oldu eskisine oranlı galiba. Bakayım kontrol edeyim. Yanlış olmasın.
Bunları darlıyoruz ama kanka.
Aa,
35 milyonu varmış yine al.
10 artmamış kanka. 15 artmış bu arada.
Bak.
<chuckles>
Oğlum şimdi mi söylenir?
Ya. 10 artmamış, 15 artmış.
Birader.
Dalacağım.
Şimdi mi söyle?
Bilerek vurmadım.
Ben vuramıyorum.
Hocam.
Hocam yok yani.
Hocam.
Yeni adam W'yu açtı. Ne yapabiliriz ki?
Vur kardeş vur.
Flash atabilir. Kanka kes lütfen ikisini de.
Oğlum aa Yuumi de mi şeymiş?
Yuumi tanklamış içeride. İkisini de al. K.
Anladım.
Hayır ya. Helal. Bu da bir can. Abi kuleyi ben de diyorum ulan biri tankladı. Niye bunun canı gitmiyor? Yuumi tanklamış. Akıllıca ama geldim. Ben burayı oynatmam bunlara. Ya, Rek'Sai'yi yollayayım. Güven bana. Çok hafif bait, ben burayı yerim.
Bence düz değil at.
Oğlum hafif bait o değil.
Nereye kesersin sen atla.
Flash yok ki atayım.
Evet.
Ama Yuumi içinde o hasarı yese keşke. Hafif bait'ten bak.
Ya.
2 saniye daha bekleyip bu hamleyi yapsa kanka. Kill alacağız he. Hafif bait dedik. Adam all-in attı, bir de bize flame atıyor şu an.
Hı hı. Geliyorlar.
Kanka seni kestiler bunlar. Ben ölmeyeyim bari. Yemiyorlar.
Ay.
Gözünü seveyim öyle abi. Heh.
Son anda.
Keser lan. Kesemez mi? Bence keserdi. Ben Rek'Sai olsam %100 keserdim o adamı. Kanka bu arada sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an bu baskı vesaire çok normal. Takım savaşlarında tüm gücümüzü zaten kullanacağız. Karşı takım alt koridoru nişancı almayarak çok büyük bir hata yaptı. Çünkü Senna'yı saymazsak, Senna'yı çıkarttım. Bu karakter zaten 18 levelde en yüksek range'li karakter. Bir de üstüne ben ölümcül tempo giydim. Giydim yalnız, kıyafet ya bu. Geldim bu arada kanka, dayan. Eray hafif bir hit kanka.
Ignite attı. Aha.
O W'su vardır bunun. Şu an W'su yok ama şu an
Atlayabilir. Bitkinliği de yedim ben. Oh.
garantilemek için üstüne bir uçuş hazırladık.
Evet.
W'su yoksa bir Yasuo'nun arkadaşlar çok savunmasızdır erken oyunda. Onu cezalandırabilirsiniz. Şimdi bir barikat daha alalım. Ben ayakkabıyı tutacağım. Tam eşya her zaman ayakkabıdan daha güçlüdür. Her zaman. Her tam eşya ayakkabıdan daha güçlüdür. Şu anda biz de hayalet bitti, tamamlıyoruz. Vayne, Kalista, Yasuo, Yone oynuyorsanız ayakkabı bazı durumlarda daha güçlü olabilir. Bunu da belirteyim.
Ulti atmaması için elimden geleni yaptım. Çok iyi oynadık burayı. İkimiz de kusursuz oynadık.
Lan ben öldü diye bıraktım. <laughs> Dur. Lütfen ben alayım. Abi öldü diye bıraktım. Siz sakın kimseyi öldü diye bırakmayın.
<laughs> Havalı gözükecek ya.
Harbi öldü diye saldıydım ya. Kedi lan ne yapabilir dedim ne? Yapıyormuş bir şeyler kanka, eline sağlık bu arada. Yana kardeş.
Tamam.
Oo, oo.
Allah.
Sizin flash'ınız yok hocam.
Wow.
Tabii.
Neye? Ne gerek var?
Benim gibi bir hiperkereye Tristana yüksek saldırı hızla adamı patlatır. Gangplank kuleyi almayı unuttu. 300 gold.
İyi Allah.
Hatta daha çok. Kanka bota geliyorum Eray. Bilerek toteme vurmayacağım. Toteme vurursam beni görürler.
At W kardeş.
Q diyemedim. Ama ne oldu adama? Kedi! Bay bay kedi. Oğlum bir karakteri kesiyorsun, Yuumi içinden çıkıveriyor ya. Çok üzülüyorum lan.
Aga be yani.
Yani ne yapacak ki? Bakıyor. Kendine E veriyor bazen böyle bir tur falan. Yok yani hani.
Yem oluyor. Oha, aynı anda zıpladık. Çok güzel gözüküyor.
Bende red var. Vurmaya da başladım. Sende de flash yok. Bunun sonu pek iyi yere gitmez. Kampın var mı? Olmaz olur mu?
Aha.
Orada birileri var. Demon abi ya.
Zor. <laughs>
O kadar beklemiyordu ki adam. Kör atacak bu. Şey yapılmaz.
Vur hadi.
Bayan Queen 23 santime çok vuramadığım için. Ne? İyi de bunun CC süresi yok mu ya? Ben de onu ittirdim atamasın diye.
Neyse. Direkt ultiye bastı işte.
Yani daha bilmiyorum abi. Ben şahsen CC'deyim. O da CC'de atamamalıydı bence.
Ama senin CC ile onun CC bir değil süresi.
Yani süreleri bir değil büyük ihtimal. O yüzden patladık.
Yani sen ultiyle sadece geri itiyorsun o kadar.
Adam için daha havalı gözüktü ya. Uzaktan geldi ya şöyle. Yani öyle çok ittirmeyin.
Evet. Aha aha kestik ama. <laughs>
Kör atmadı mı bu ama bak kanka. Bak canım bitti. Eray.
Gel keselim.
Flash'ı var. Lan oğlum adamı kurtardın. Kanka.
İtip durma artık ya.
Aferin. Kanka geldim. W'si yok lan ya sonu.
Lan 54 kaldı.
Ama Qiyana var ya orayı bekliyor, ben atlasam da duvara vursa beni.
Oğlum canlara bak ne kadar azaldı lan. Kim attı onu?
GP fıçı attı kanka.
Ha.
Birileri illa çıkabilir abi. Sakin ol. Tema geliyor.
İyi ki çok kasmadılar.
Fightlarım bu. Flash yok da abi gelişe bakar mısın adamın? O bir Q atsa kanka inanılmaz vurur bana şu an. Bayan Queen 23 santim. Çok güçlü.
Sen bir şey al. Civa al.
Aklın sonu falan bir şey lazım. Cıva lazım.
Civa al. Bence hem kritik hem büyü direnci.
Bas Q'ya.
Hem de
QSS'e çık şeyden körde.
en kötü Kian ultisine bile basarsın.
Ha. Körü yok. Ama Yasuo geldi şimdi. Bunda Volu var.
Körü dönmüş.
Bitkinliği yok. Yasuo'nun.
Kanka çok zor bir savaş verdik. Ben Teemo'yu kesip öldüm. Aha. Aha. Gül. Vur kanka. Vur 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 vur. Eksi Urgot'a 12 vuruyor. Urgot at ulti oğlum. Yeah. At lan ultini artık, at ultini. Eksi öldü kanka. Ultisine kıyamadığı için ölen adam. GP de öldürten adam. Ne yapacağız bu oyun hocam? Ya Teemo olmasa ben bu oyun 1v9'u koyarım. Teemo çok bozuyor planlarımı.
Şimdi ona da civa alacağım.
Civa kurtar mı? Hasar atıyor kanka.
Tamam tek vur, tek atacaksın oğlum adamı.
Sonra oynarız da Qiyana ultisi var mı acaba?
Ha. Biraz geri çık.
Varmış. İyi. Vurdu vuracağını.
Aha.
Kanka.
Neredesin?
Ah.
Tam git Yasuo'ya. Gittim.
<laughs> Beni bırakın. Ben iyi çocuk. Oş. Rek'Sai'nin hasarı da tatlı hasardır he.
Ne güzel oldu.
Kanka kanossamış mı yapsam?
O da olur da.
Bir an çok mantıklı geldi. Kanossamış yapmak.
Can çalma iyi. Ha. Bir de kalkan.
Hem cellat yok karşıda.
Hı. Kalkan da veriyor ekstra.
Ha.
Canını da artıyor.
Bir şey olur minyona patlatırım iki tane. Zaten range char'ları yok ki, bir team var. Günüm de ölmeyecek. Öldü lan. Ben de öldüm ama galiba. 12 can senden geldi.
Pasifim var.
Oy.
Pasifim var. <laughs>
Ya pasif bizi hayatta tutmuş olabilir şu an.
Bunun pasifi çok güçlü bu arada.
Bak. Gel gel buraya oynayalım. Dümdüz oynayalım buraya.
Ya, o iki ulti de gitti.
Gel.
Kes kanka onu da. Dediğin senaryo oldu.
Dediğim senaryo. Team Urgot kaldı. Urgot'a çaldırmamalıyız. Smite'ımız yok. Urgot gelirse onu kayıtlama önce içeri girmesini sağlamamız, Baron'u bırakmamız lazım şu an. Yok dışarı ben çıkamam. Urgot içeri girmeli kanka. Ama böyle bir senaryo hayal etmiyordum.
Ben şeyi kırmak için aldım içeri.
Bitkiyi kırmak için yaptım da.
Adam bir tuttu. Bir daha çıkamadım anasını satayım.
Bir Q atarsa ben bayılırım.
Öldüm.
Q atamadı. Hala okey.
Oh, yarı can yedi.
Ben olsam benim üstüme gelirdim. Base atamam, red alırım.
Alev oldu ya. Red Alev ya.
Red alırım. Aleve gidebilirim ama Yasuo falan fark ederse durumu atlarız çünkü canım çok yok.
Aa evet. Koş koş koş.
Bu canla zıplarsam ölebilirim.
Aa, ölmezsin ölmezsin. Atla atla.
İşte.
Aha. Qiyana orada geliyor şuradan.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Aha, aldı element.
Buraya girerse inanılmaz bir burst'la halledebilirim onu.
Aynen şuna oldu.
Ama çimen elementi yok.
Aha. Element yok direkt. Sana koyacağım. Ha, flash attı.
Nereye?
Kaçtı kanka.
Nereye kaçabilir o? Gördüm.
Yukarı doğru kaçtı büyük ihtimalle.
Bu da yok.
Totem koydu buraya gidip.
Drake alalım. Drake. Kanka, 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 kanka. Lan oğlum bana niye atıyorsun, ben sendenim.
Aa, görüşler
Hasar nasıl?
çok iyi. Zaten Tris vuruyor ki.
Aşırı iyi ya.
Tris hep vuran bir karakterdi.
Abi. Tövbe. Nereden görüyorum? Oh. Bilerek W atmadım. W atmak için durduğum an karakter bana Q atacaktı arkadaşlar. Bilerek W'ye basmadım. W biliyorsun duruyor öyle atıyor ya. Teemo beni yakalayacaktı. Bazı durumlarda durmamak, hep yürümek daha avantajlıdır. Bunu sakın unutmayın. Hayatımızı o pozisyon kurtarmış olabilir. Baron.
Kanka bu arada yine ölmedim. Az önce bir sürü hasar yedim, yine ölmedim.
Ölmedi. Sen nasıl bir çar oğlum? Sen çok sevdin ha bunu.
Ben de önceden yiyordum.
Yiyordun <laughs> Alistar'ı.
Seviyordum.
Biz de Kurban Bayramı'nda zaten.
<chuckles> Yani seviyordum kanka ama çok metadan düştü ya.
Tüm memleket sever. Anladım.
Ben böyle bir biliyorum. Ben bir oynamaya başlarım şimdi arası bir iki hafta sonra da meta olur. Yani hep böyle oluyor kardeşim.
Ben belirliyorum diyorsun. Trend belirleyen.
Yani genelde support'ta trendleri.
Anladım. İş benden, benim onayım olmadan o GG. Tristana buff'a bizden geçti.
Ya.
Tertemiz bir oyun. Bence çok güzeldi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Sürpriz ama gerçek olabilir. Eray video atacakmış. Ne kadar doğru? Artık Eray bilir. Eray yorum at ki arkadaşlar seni bulsun.
İyi geceler.
İyi gece bak. Söylemiyor. Spoiler yok.
<laughs>
Spoiler yok. İyi gecelerde kapatıyor konuyu. Siz uğrayın.
İyi geceler.
Atacak bir tane. Sözü var. Arkası gelir herhalde. Görüşürüz arkadaşlar.